Evet arkadaşlar, Balıkesir Manyas Kalfa Köyü'nde 6 tane tarlamız var arkadaşlar. Şimdi bakın yolumuz burası. Köye 1,5-2 kilometre mesafede. Ada parsellerini, fiyatlarını hepsini arkadaşlar açıklama kısmına yazıyoruz. Bakın YouTube'dan izliyorsanız, televizyondan izliyorsanız, telefondan izliyorsanız videonun başlığına tıklayın arkadaşlar. Başlığına tıklayınca açıklama kısmı açılıyor değerli izleyiciler. Şimdi yerlerimize gidiyoruz. Çok güzel, burada 18 dönüm, 5 dönüm, 10 dönüm bir sürü tarla var. İçerisi arkadaşlar ağaç dolu. İçerileri hep ağaçlık arkadaşlar. Bakalım bu güzel yerlerimiz kimin olacak? Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, Balıkesir Manyas Kalfa Köyü'ndeyim. Burada değerli izleyiciler 5 dönüm yerimiz var. Ada 0, parsel 439 değerli izleyiciler. Bugün biraz hava rüzgarlı, rüzgar da çıktı. Sonbahardayız, yapraklar dökülüyor. Çok güzel bir görüntü var değerli izleyiciler. Manyas Kalfa Köyü'nde 5 dönüm tarladayız. Tam 5000 metrekare. Resmi yolumuz yok. Yerimiz arkadaşlar hafif meyilli. Bakın bu şekilde ve içerisi komple ağaç dolu. Ver Barış, sen de drone'a devam et. Sevgili izleyiciler, yerimizde meyil var ve içerisinde de bolca ağaç var. Neredeyse %90'ı ağaç arkadaşlar yerimizin. Bakın bu şekilde arkadaşlar ağaçlar. Yerimiz 5000 metrekare.
İçerisi arkadaşlar size görüntüde böyle çok şey gelmeyecek. Ağaçlardan dolayı anlayamadım diyeceksiniz. Haklısınız çünkü içerisinde ağaç bol. Biz de tanıtırken zorlanıyoruz. Ama tabii ağaçları kestirirseniz değerli izleyiciler, bakın ağaçları kestirirseniz size burada çok güzel bir alan çıkar.
Arıcılık çok yapılıyor bu bölgede.
Evet, az önce Barış fotoğraflarını çekti. Şimdi biz bu ilanı sahibinden.com'a gireceğiz arkadaşlar. Sahibinden.com'dan fotoğraflarına da bakabilirsiniz. Bölgede arıcılık yapılıyor. Kovanların fotoğraflarını çekti. Bir yandan da müşteriler arıyor arkadaşlar. Telefonlarımız çalıyor. Satışlarımız devam ediyor. Instagram'dan da bu ara çok satış yapıyoruz. Instagram adresimiz Gönen Taha Emlak arkadaşlar. Oradan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Oraya da yayın veriyoruz. <coughs> Bakalım arkadaşlar. Bakın buralarda su geçiyor. Kışları herhalde. Çünkü su yatakları var. Ama tabii yazları kuruyor. Yağmur suları arkadaşlar. Yerimiz bu şekilde. 5000 metrekare. Bakın arkadaşlar özetliyorum. Balıkesir, Manyas, Kalfa 5000 metrekare. İçerisi böyle bol ağaçlık olan, meyilli olan, 0 ada 439 parselde bulunan yerimiz satılık arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.